Metin iki T R dayanışma serimizin on ikinci bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Gene yepyeni bir videoda daha karşınızdayız. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Biliyorsunuz kan ritüeli eventi var. Bu eventi size nasıl oynandığını, nasıl yapıldığını anlatacağım. Şimdi kan ritüeli görevi var biliyorsunuz. Oraya baktığımızda şimdi şurada etkinlik görevlerine kan ritüelinde ben tıkladım. Billy Mantles'ın verdi. Billy Mantles'ın benim işime gelir. Billy Mantles'ımı veriyorum ben buraya. Kan ritüeli diyorum. Bir tane bana kan kurbanı verdi. Şimdi kan kurbanını sağ tıklayıp açıyoruz. Açınca otomatikmen buraya ruhlar diye bir e, kısım geliyor. yirmi tane ruh topluyoruz. Şimdi ruhu nasıl topluyoruz? Gidiyoruz. Levelimize göre kasılıyoruz veyahut da metin kesiyoruz. Slot öldürdükçe buradaki ruhlar tek tek kendiliğinden artar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hani bir şey düşmüyor. Bir bakıyorsun burası iki olmuş, üç olmuş, dört olmuş derken yirmi olunca gidiyor. Geliyorsunuz buraya, ruhları teslim ediyorsunuz. Şimdi bizim burası yirmi oldu. Hızlıca gidelim. Bunu bir dolduralım. yirmi tane ruhu yapalım. Sonra gelelim teslim edelim. Sonra nasıl oynandığını da göstereyim. Daha önce ben bunu yaptım. Ee, şu anda içinde kırk puanımız var. yirmi daha olursa altmış puan ve elli puanlık ödül çevireceğiz. elli ruh puanına iki yüz elli K'da para verince buradaki itemlerden herhangi bir tanesi rastgele atıyor. Ee, onu deneyeceğiz. Şimdi hızlıca ben o zaman şu yirmi ruhu toplayayım. Geleyim. yirmi tane ruhu topladık. Şimdi geldik. Teslim edelim bakalım ruhların. Ee, her seferinde yirmi tane kurtarabiliyorsunuz. Üçüncü seferde bu altmış tane oldu şimdi. Ee, ödüller için çevirdik. Bakalım ne gelecek. Nesne alındı diyor. Hızlandırıcı verdi. Hiçbir işime yaramıyordu. Buradan hangisi olsa güzel olurdu. Kordirokonis geçit bileti falan olsa çok güzel olurdu. Kan ritüeli bu şekildeydi. Ondan sonra tekrar başlıyorsunuz. Bayrak istiyor mesela on tane. Bunu beğenmediyseniz hemen karakter atıyorsunuz. Bak karakter değişikliği yapayım hemen hızlıca. Karakterimizi hızlıca attık geldik. Bakın şimdi ne gösterecek. E, Tanrı'nın özütü on tane diyor. Bunu da beğenmediniz örneğin ya da çok pahalı şeyler ya da elinizde olmayan şeyler, bulması zor olan şeyler olduğunda hemen karakter atın. E, on tane bayrak mesela uygundu. Böyle hangileri uygun olursa ya da sizde olan malzemeler olursa onu kabul edersiniz. Verirsiniz. Bu şekilde buradan başlatırsınız. Özüt istiyor mesela şu anda. Benim özütüm yok. O yüzden yapmıyorum bunu. Bu bu şekilde. Bir sonraki günden merhabalar arkadaşlar. Zırh aldık. Göstereyim zırhımı. Art dokuz ejderha plaka zırhımızı. Dolunay kılıcımız satmışız. Paramız o yüzden bu şekilde. Dolunay kılıcını iki won yirmi beş M'den almıştım. iki won doksan M'den sattım. Kılıç çevirmemiz on yedi oldu. M olmadı. üç tane kılıç çevirme unutkanlık kitabı aldık. Şimdi bunu bir master yapalım. Hızlıcana bakalım olacak. Düştü on altıya bastık. Geçmedi. Bir tane daha. Hadi bakalım. Gene olmadı. Üçüncüde de olmasa artık. Gene geçmedi. Ne yapalım? Ben o zaman bakayım gene birkaç tane daha Kılıç çevirme unutkanlık kitabı bulmaya çalışayım. Bulup hemen geliyor. Deminden şimdiye geldik. Kılıç çevirmemiz M bir oldu. Nasıl oldu? on bir tane unutkanlık kitabına mal oldu ama gene de M bir oldu. Buna da şükür. Elimizde bir tane hava kılıcı, bir tane kılıç çevirme, bir tane öfke, kırmızı ve sarı bayrak kitapları var elimizde. Şimdi bunları okuyacağız bakalım. Şansımızı ilk önce bir gidip yaşlı kadına bir soralım. Bugün şanslı günümüzde miymişiz, değil miymişiz? Onu bir öğrenelim. Senin falcı olduğunu duyduk diyelim. Bana kaderimi söyle, bugün şanslı gününde değilsin diyor. Belliydi zaten. on bir tane unutkanlık kitabı bana toplam on beş M'e mal oldu. Bir tane karma muskası aldık. sekiz saat geçerli. Taktığımız sürece gidiyor. Bunu takalım. Takalım. Şansımız en azından biraz toparlanır belki. İşe yarıyor mu yaramıyor mu hiç bilmiyorum ama deneyelim. İlk önce hava kılıcını okuyoruz. Hızlıcana çalışmadı. Kötü. Kılıç çevirme. Kılıç çevirme M iki yaptık. Öfkeyi vurduk. Öfke son bir tane kaldı. Ondan sonra öfkemiz de M üç olacak. Bir tane kırmızıya vurduk. Geçti. Bir tane sarıya vurduk. Sarıyı herhalde günü dolmadı. En son dün akşam okumuştum. Ondan dolayı olabilir. Tamam. Nereye gidiyoruz? İkinci köye gidiyoruz. Neden gidiyoruz? Onu söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. Oraya gidince görürsünüz. Hop ve ikinci köydeyiz. İkinci köyde ne yapacağız? Ne yapacağımı anlamışsınızdır zaten. İksir üreteceğiz. Ne iksiri? Beyaz şebnem üreteceğiz. Eşyalarını toparladım. Toplam yüz tane beyaz şebnemimiz olacak. Bakalım nasıl olacak? Geçecek mi? Kalacak mı? İlk önce bir çan çiçeği suyu üretmek için çan çiçeği veriyoruz. iki yüz tane çan çiçeğini tek seferde geçirecek zaten. Hepsi aynı anda bir geçsin. iki yüz tane çan çiçeği suyumuz oldu. Şimdi çan çiçeği suyundan dok suyu yapmamız gerekiyor. Dok su yapmak için de gerekli olan malzemeler leylak ve çan çiçeği suyuydu. Bunu da şuraya basıyoruz. Birden iki yüzlü olarak kabul et diyoruz. Bastık. iki yüzlü dok suyumuz oldu. Şimdi dok suyunu alp gülü ile birlikte sambo suyu yapacağız. Sambo suyu yapmak için de gene aynı şekilde şuraya basıyoruz. iki yüzlü bir şekilde sambo suyu yapıyor. Sambo suyumuz da hazır. Şimdi sambo suyunu da beyaz şebnem yapabilmek için ne yapmamız gerekiyor? yüz tane boş şişe getirmemiz gerekiyor. iki yüz tane sambo suyu, yüz tane boş şişeyle tam yüz tane beyaz şebnemimiz olacak. Ama bunu onarlı onarlı basmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bir anda yüz taneye basmaya basarsınız ama kalitesini bilemezsiniz. Hani yüzü de yetmişlik çıkabilir, çöp çıkabilir, yüzü de iki yüzlük de çıkabilir ama şansınıza bağlı. Bunu onarlı onarlı yaparsanız ona göre de satımı da olur, kullanımı da olur. Ben kullanmak için basıyorum. Ne için kullanacağımı da göreceksiniz. Basıyoruz onarlı onarlı. Birinci onu gönderdim, ikinci onu gönderdim, üçüncü onu gönderdim, dördüncü onu gönderdim. Hep farklı farklı çıktı bak. Beşinci onu da gönderdim. Komple farklı. Bir tane daha varmış. Ha dur, yüz tane toplam gönderiyoruz. Hepsini bir gönderelim. Evet, bitti şu anda. yüz tane şebnemimiz oldu. Bakalım sıralamasına göre kalite sırası nasılmış. yüz ellilik çok güzel, bir dakika olması iyi değil aslında ama en kötü süre dakika olarak bir dakika, en kötü savunma olarak da kırklık bir savunma da verebiliyor. Oo bak, iki yüzlük üç dakika. Şu anda bu ederi beş buçuk altı M civarı zaten. Ben buraya ne kadar harcadım? Bunu yapabilmek için toplam on M para harcadım. altı M kadar bu yapıyor. on tanesi altı M civarı yapar. yüzlük üç dakika. Bu da güzel.
Yüzlük üç dakika olması o da hoş. yetmişlik mesela bak, yetmişlik savunma olarak az, dakika olarak güzel bir dakikası var. Yüzlük iki dakikamız var. iki yüzlük iki dakika süper. O da gerçekten çok güzel. Sıralamasını şu şekilde yapayım. iki yüzlükler, yüzlükler üç dakika, iki dakika. Bu da yetmişliğimiz. yetmişlik beş dakikamız var. beş dakika da çok güzel bir süre. on dakika yetmişlik. Ah bu on dakika iki yüzlüğe gelmiş olsaydı felaket felaket kasılırken var ya, o tek başına on emi bu çıkartabilirdi. yetmişlik on dakika güzel. yüz ellilikte bir dakikamız vardı zaten. Genel olarak buranın toplamı on beş M civarında yapıyor. Şansınıza bağlı olmak üzere. Çok yüksek şansınız varsa, benim şansım yok dedi. Karma muskasıyla falan bastık ama şansınıza bağlı. iki yüzlük on dakika çıktı an bitti yani. İki katını üç katını çıkartıyorsunuz bütün kullandığınızın. Şimdi nereye gidiyoruz? Hemen gideyim. Bir de onu görün. Ne yapmaya çalışıyorum? Bunları neden ürettim? Onu da söyleyeceğim size. Evet geldik. Bugün ne yapacağız? Atımızı on sekiz level yapacağız. Görüyorsunuz atımız zaten on yedi levelde, on sekiz levelde at görevinin en zor görevlerinden birisidir. Neydi o görev? yirmi tane çöl haydutu öldürme görevi var ve attan inmemeniz gerekiyor. Hava kılıcı basmamanız gerekiyor ve çok sağlam bir slottur kendisi. Bunu yapmak için ne yapmanız gerekiyor? Benim bir taktiğim var. Bunu yapmak için elli beş level olmanız gerekiyor. Gördüğünüz üzere elli beş leveliz ve şebnem kullanmanız gerekiyor. Beyaz şebnem. Ne için? Savunma için. Peki neden böyle bir şeye ihtiyacımız var? Görevi alıyoruz. Binicilik öğrenmek istiyorum diyoruz ve görevi aldık. Şimdi bakalım görevimiz neymiş? Hemen hızlıcana çöl haydutu öldür diyor. Nereye gidiyoruz? Tabii ki de ışınlayıcıya gidiyoruz. Işınlayıcıdan nereye gidiyoruz? Yongbu çölü mü? Hayır. Çünkü Yongbu çölünde değil. Bizim işimiz Seorong Vadisi'nde olacak. Buradan direkt Seorong Vadisi'nde ışınlanıyoruz. Hızlı bir şekilde, seri bir şekilde metin keserek bu işi çözmeye çalışacağız. Merkeze kadar gidelim. Metin keseceğiz bol bol. Attan inmeyeceğiz. Attan inmeden metin keseceğiz. Metin keseceğiz. Metin keserken de şebnem basacağız. Niye şebnem basacağız? Attan düşmemek için, ölmemek için. E, saldırımız zaten e, gök gürültüsü darbesinden dolayı çok yüksek saldırımız var. Şebnemle de savunmamızı destekleyeceğiz ve bütün metinleri kesip içinden çıkan çöl haydutları da bizim görevimiz tamamlayacak inşallah. Bir tane birlikte keselim hemen, ben metin bulup geliyorum. İlk gölge metnini bulduk. Şu anda bunu kesmemiz için şebnem basmamız gerekiyor. Şimdi benim normalde zırhım falan bayağı savunmam yüksek olduğundan dolayı bana işlemeyecektir. bir K zaten hasarım var. İhtiyaç duyduğumda basmayı düşünüyorum. Sizin eğer ihtiyacınız varsa, kesmekle zorlanıyorsanız kesinlikle basın. Bunda bir deneyeceğim. İkincisinde canımı şimdi biraz daha slotlar geldikten, geldikten sonra canımı test edeceğim. Canım inerse, ölecek gibi falan olursam basarım şu yetmişlik savunmaya. yetmişlik beni kurtaracağını tahmin ediyorum ama sizi eğer kurtarmazsa iki yüzlüğe kadar herhangi birisini basabilirsiniz. Kesiyoruz. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Çöl haydut da çıkmadı. Ha, üç tane çöl haydutu çıktı şimdi. Canım gitmeye başladı ama metinde patladı patlayacak arasında ölmeyeceğiz.
Patladı metin. Şu anda üç tane öldürdük sayılacak. Bu da metindeki slot şeyine bağlı. on yedi tane kaldı. Ben biraz daha devam edeyim. Metinleri arayayım. Bu görevi yapayım. Zorlanmadım. Bir sonraki metinde yetmişlik savunma basacağım. yetmişlik savunmada beni bayağı bir tutacaktır zaten. Bu halimle bile dayanabiliyorum normalde. Ama siz basmanız tavsiye ederim. Şimdi ben metin bulayım. Bu görevi bitireyim. Tekrardan Seyis'in yanında görüşmek üzere. Seri bir şekilde yaptık, geldik. Ee, şimdi Seyis amcama verelim bakalım görevi. İnşallah tek de kabul eder de bizi uğraştırmaz diyelim. Haydi bismillah deyip ya hak. Aha tamam, tekte de attık, çok güzel oldu. on sekiz level oldu atımız. Yarın da on dokuzu vurarız. Öbürsü gün yirmi ve yirmiden sonra hemen zırhlarız. Bakalım kaç saat sonra atımızı geliştirebiliyormuşuz. Bir gün bir saat sonra. Ha, yarın akşam ben bunu hallederim. Çok güzel oldu. Bundan da kurtulduk. Biyolog amcama bir gideyim. Bakalım lanet kitabını kabul edecek mi? Bir hızlıca onu vereyim geleyim. Seri bir şekilde biyolog Cihangir'in yanına geldik. Veriyoruz şimdi. Bakalım lanetli kitabımızın günü aa, bitmemiş. Ne kadar? elli dokuz dakika on sekiz saniye sonraymış. Tamam, bir saat sonra getiririm gene, veririm, bakalım ne olacakmış. Şimdi ne yapıyoruz? Petimizi kırk bir level yapabilmek için petimizin yolunu açıyoruz. Nasıl yolunu açıyoruz? Genç pet kitabıyla artık petimizi yabani pet yapacağız. Ee, bunu nasıl yapıyoruz? İlk önce petimizi çağırıyoruz. Sonra petimizi açıyoruz. Açtıktan sonra gelişme diyoruz. Gelişme yerine ilk önce genç pet kitabını koyuyoruz. Sırası hiç önemli olmadan bu isteklerini veriyoruz. Peki istekleri neler? İstekleri burada yazıyor bak. Genç pet kitabının üzerine tuttuğumuzda on tane genç pet kitabı, on tane örümcek yumurta kesesi, on tane domuz kuyruğu kurdelesi artılı, on tane sihirken, on tane süslü saç tokası, beş tane siyah üniforma, beş tane buz parçası artılı veriyoruz. Bunları verdikten sonra bunun maliyeti toplam on M civarı. on M harcıyor burası komple basıldığında. Veriyoruz burada. Besle dediğimizde küt kırk bir levele atlıyor. Bir dahaki seksen levele kadar artık tıkanma olmayacak bunda. seksen bir levele geçerken gene bir yabani pet kitabı gerekecek. Onun haricinde başka bir ihtiyacı da yok. Soğan Dağı'na gidiyoruz ve artık şeytan metnine bir girişelim bakalım. Bayağı bir şeytan metni kesmeyi planlıyorum. İstediğim gibi olursa duruma göre bakacağız. Şeytan metninin içinden çıkan itemleri falan değerlendireceğiz. Karlı mı zararlı mı onun değerlendirmesini yapacağız. Hızlıca Soğan Dağı'na ben bir metin bulup geleyim. O şekilde devam edelim. İlk metinimizi bulduk. elli beş levellik şeytan metni tertemiz, levelimize de göre çok güzel. Vuruyoruz, bakıyoruz bir nokta iki falan atıyor, bir nokta bir atıyor. Çok güzel. Bayağı bir burada takılacağız bakalım metinlerden karlı şeyler çıkacak mı? Ben metinin sonuna doğru tekrardan bir açayım. Metinimiz patlamak üzere. Bakalım B K'mız ve taşımız falan güzel şeyler çıkıyor mu? Buradan kaburga bıçağı çıktı. Kaburga bıçağı çıktı. Ee, bir de B K çıktı. Bakalım B K'mıza neymiş? Yaşama isteği B K idare eder. Yani iyi değil aslında. Belki buradan bir sonraki kullanacağımız B K'lar çıkartabiliriz. Bıçakları falan da artık petimizi yedirebiliriz. Petimiz Levelini aldı. Efsun'da yokmuş. Çok güzel. yirmi sekiz K'da tecrübe verdi. Devam edelim. Ben bir metin daha bulayım. Hızlıca geliyorum. altmış beş levellik ölüm metnini kestik. Patlamak üzere, o da hızlı bir şekilde patladı. Evet, bakalım bundan ne çıktı? Aslan katleden beceri kitabı ve öldürücü darbe taşı. E T P çıktı bunlardan da gene. E T P'leri de topluyoruz. Her gün yapmaya çalışıyoruz beş elli beş elli. Bakalım kurt pençesi. Tamam, bu da iş görmedi. O da çöp. Biriktirelim bakalım bunları. Sonuç ne olacak? Ben bir tane daha hemen metin taşı bulup geliyorum hızlı bir şekilde. Evet, bir metin taşını daha patlatmak üzereyiz. Bakalım o da patladı. Hız taşı artı sıfır. B K çıkmadı. Kaburga bıçağı var gene. Bakalım lanet kitabı artısız düştü bir de oradan. Kaburga bıçağını da verdik. Şimdi devam edelim. Ben bir metin taşı daha bulup hızlı bir şekilde geleyim. Bir metin taşının daha sonuna geldik. Bakalım bu da patlamak üzere. Patladı. Patladı. Kurnazlık taşı B K bunda da yok. B K çıkmanca da sanki boşa uğraşıyormuş gibime geliyor ama yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Evet, bir tane daha metin taşı bulduk. Hızlıca onu da bitirelim. Arkadaşlar metin taşıyla da E T P görevini yapabilirsiniz. Onu da size söyleyeyim. Bayağı da seri E T P düşüyor. Artı yere düşenlerde bir efsun yakalarsanız bayağı karlı olabilir. Ok yağmuru iş görmez. Hızlıca şunları da ben petime yedireyim. İkisini gönderelim gitsin. otuz bir K'da buradan geldi. Peti de bu şekilde levelini kasmış olursunuz. Ee, ben bir metin taşı daha bulup hemen geliyorum. Evet, şimdi bir metin daha kestik. Kesmek üzereyiz, hatta patladım. Evet, bir B K'mız var. B K'mıza bakalım neymiş. Hayalet vuruş B K. Pot çıktı. Hiç yoktan iyidir gözüyle bakıyoruz ona da. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Bir metin taşı daha hemen bulup geliyoruz. Hızlı bir şekilde ben bir tane daha buluyorum. İbo istediği bir metin, oyun verdi iki metin. İki metinin ikisi de burada. Birini kestik. Bakalım B K'mızda ne çıkacak? Hızlı bir şekilde de çekelim bakalım. Kazamadın ne? Başka birine çıktı lan B K. Oha. Nerede bunun sahibi? Sahibi de buradaki mi? Şu arkadaş herhalde. Neyse, ben kestim, ben patlattığıma göre B K benim olur değil mi yani? B K'mı almadan gitmem ben. Şunları alayım bir. Aynen, şimdi B K'mızı da aldık. Öfke B K çıktı. Oo süper. Bunu bir şöyle o araya bir yere alalım. Yarınki okuyacağım B K'mız çıktı şimdiden. Çok güzel. Hızlıca şunu da bir keselim. Bakalım bundan ne çıkacak. Bundan bir hava B K alsak var ya, müthiş bir şey olacak ama bakalım sonuç ne olacak. Keserken böyle kesmek üzereyken, patlatmak üzereyken ben hemen geliyorum. Hemen dönüş yapacağım. Ve bunu da patlattık. Patlattık, patlatacağız. Patladı gitti. Bakalım ne çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. Bak la, ona da mı vurdun lan sen? Hile midir nedir arkadaş? Bir ona vurmuş, bir ona vurmuş herhalde. Neyse, pot da ona kalsın. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ee, B K'da çıkmadı. Buradan da bir hava B K alsak çok güzel olacaktı ama yapacak bir şey yok. Şimdi ne yapıyoruz? Ben bir metin taşı daha bulup geliyorum. Hemen buradayım. Gene patlattık, patlatacağız ve patladı gitti. Çok güzel. Bir tane büyü bozma çıktı. B K'mız var mı? B K'mız da var. Şimdi ne yapıyoruz? B K'mıza bakıyoruz. Ejderha kükremesi bu sefer olmadı. Gene olmadı hatta, bu sefer demeyelim. Hep olmuyor. Ee, alıştık artık. Bunları da toplayalım. Hızlıca bir petimize de bir yedirelim bakalım şunları. Petimiz de burada bayağı bir beslendi. Ee, bir de arkadaşlar burada metin taşı keserken bilinmeyen tılsım artılı mükemmel bir şekilde düşüyor. Bu nerede kullanılıyor? Şu anda kan ritüeli etkinliği devam etmekte hala.
Kan ritüeli etkinliğinde bunu on tane biriktirip yirmi tane ruh toplamanıza yardımcı olan elementi veriyor. Bu sürekli düşüyor. Her metinden birer ikişer tane atıyor. yedi tane oldu. Hiç yoktu şu an. Seri bir şekilde onu da size söylemek istedim. Ee, ben ne yapıyorum? Gene bir metin bulup geliyorum. Gene bir metin daha kestik. Kesiyoruz ve kestik. Patladı. Evet bakalım B K burada B K vermedi bu sefer. Koordine konisimiz oldu. on tane E T P'mizi toplamış bulunmaktayız. Açıyoruz. Baktık. Yeşim. Çok güzel. Kutudan var ya mükemmel yeşim çıkıyor. Bak yeşimi de göstereyim size. Kaç tane yeşimim oldu. Bu kadar yeşimim var. Artı bir tane de yontulmuşum çıktı. Yani yeşimden şu anda denesem belki bir tane antika alabilirim ama biraz daha beklemek istiyorum. Yeşim harici diğerlerinde çok az var. Hani biraz daha bekleyelim dedim. Ee, sonra toplu bir açım yaparız. Hepsini sıradan üste atmaya çalışırız. Antika çıkartırız. Belki ikili antika çıkanlar falan olursa da bir üste daha atarız. Efsanevi, iki efsane falan olursa da çakarız, mitsi gelirse kullanırız. O da güzel olur. Şimdi şunları da bir yedirelim hızlıcana. Çok güzel gidiyoruz şu anda. yüz elli dört bin beş yüz nesne X P istiyor. Bakalım ne olacak. Çok güzel gidiyoruz şu anda. Ben bir tane daha metin taşı bulayım hemen. Bu C H'de kalmamıştır artık. C H atalım hemen geliyorum. Yine bir metin daha patlattık. B K yok. Çok kötü. Çok kötü gidiyoruz ama yapacak da bir şey yok. Ne yapıyoruz? Tabii ki de yeni bir metin için aramaya koyuluyoruz. Hemen ben bir metin daha bulup geliyorum. Metinlere fısıldayan adam olarak bir metin daha patlatmak üzereyiz. Az kaldı. Bakalım bundan ne çıkacak? Bir B K aldık. Hadi bir hava B K yok mu bir hava B K? Hadi ne olursun. Şimşek çağırma. Yokmuş. Yoksa yok. Ben de bir tane daha keserim. Sanki bize de metin mi yok? Hemen bir metin daha buluyorum. Fazla uzağa gitmeden gene bulduk bir metin taşı daha. Neredeydik? Şuradaydık. Buraya geldik. Deminden şimdiye geldik ama bu sefer B K vermedi. Kötü oldu. Bir B K alsaydık güzel olurdu. Bir metin taşı daha. Hemen geliyorum. Gene bir metin taşı daha bulduk. Bunu da patlatmak üzereyiz. Patlasın bakalım. Bu sefer sanki savaşçı B K'sı verecek gibime geliyor. Ama B K bile vermiyor ya. Ha böyle bir şey var mı ya? Üzüyorsun beni. Şeytanların metni. Keserim bak seni. Ben gideyim bir tane daha bulayım. Bir de onu tokatlayayım bakalım. Metinlere fısıldayan adam olarak bir hava kılıcı bugün çıkartamayacak mıyız arkadaş? Gene bulduk bir metin taşı. Hadi bakalım bari sen ver ya. Ne olursun. Hız taşı artı üç. Güzel güzel. B K vermedi ama hız taşı artı üçte hemen hemen bir iki eme yakın satarız gibime geliyor. Bakalım giderse çok güzel satarız biz bunu ya. Aynen ben bunu uçururum. Gene bir metin daha. Bakalım lanet kitabı artılı düşüyor. Keşke artısız da düşse de. Artık B K da atmaz oldular ya. Allah'tan dedik yani. Güzel B K'lar verse hava kılıcı düşünüyor. Şu gelse bu gelse dedik ya. Artık normal B K vermeyi de bıraktı. İlla sinirlerimizi hoplatacak ya. Şuna bak. Artist. Yesen oğlum sen de. doksan bir K nesne X P'si kaldı. Yok. Bizim metinlerden yana şansımız gerçekten iyi gitmiyor ya. Sanki ne vardı şuradan bir hava B K almış olsak, bir tane de kılıç çevirme almış olsak Yarınki B K'larımıza bedavaya getirseydik ne olurdu sanki? Ben bir tane daha bulayım. Bakalım ondan ne çıkacak. Bir metin daha kesiyoruz. Patlamak üzere. O da patladı. İşte bu. Bir tane. Bakalım B K aldık. Acaba ne? Acaba hadi bir hava B K mı? Kılıç çevirme B K mı? İkisine de kabulüm. Hadi hava kılıcı, işte bu ya. Tam da var ya dilimin ucundaydı. Hava kılıcı dedim dedim dedim. Sonunda hava kılıcını da aldık. Çok güzel. Yarınki hava kılıcımız ve öfke B K'mız hazır. Çok güzel oldu. Kafadan şurası yedi buçuk M. yedi buçuk M yapıyor hava kılıcı B K şu anda. Öfke B K üç M. on buçuk M'imiz falan şurası. Diğerlerini de alalım. Sonra ben gene devam ederim. Gene gideyim. Bu sefer de kılıç çevirme B K için savaşacağız. Metin taşı keseceğiz. Bakalım becerebileceğiz mi? Hemen bir metin taşı daha bulup geliyorum. Bir metin daha patlatmak üzereyiz. Aha onlar beni patlatmadan patlatabileceğiz mi bakalım. Aha onlar beni patlattı. Niye patladık? Neyi basmayı unuttuk? Şeyde basmayı unutmadık ama bu sefer patladık. Hızlıca şuradan bir kaçalım. Havayı bir yakalım. Metin taşını patlattık. B K yok. Jelatin kozu kolye var bir tane. Hız taşımız var. Tamam. Yeterli bizim için. Bir tane de tarlaların kitabı okuyamıyoruz ama neyse. Ben bir metin taşı daha bulup hemen geliyorum. Gene bir metin daha patlatmak üzereyiz. Hadi bir kılıç çevirme B K'da buradan alıversek var ya ne var sanki. Bir tane de kordile konisimiz oldu. Çok güzel. on tane daha biriktirdik. Açtık bunda. Grena. Grenamız nasıldı? Grenamıza da bakalım. O da bayağı olmuş. Şimdi B K'mıza bakacağız. Bakalım B K'mız ne B K? Hop, kılıç darbesi olmadı. Devam ediyoruz. Hemen metin taşı bulup geliyorum. Evet, gene bulduk bir metin daha. Bu da son metinimiz olsun. Neden son metinimiz olsun? Bu da yirminci metinimiz şu anda. yirmi tane metin kestik. Çıkanlar ortada. O da patlamak üzere. Bundan da bir tane kılıç çevirme B K çıkarsa var ya dedik ve boş çıktı. Çok kötü oldu. Bunu da hemen yedirelim. Bizim yavru efsanevi petimize yabani yazıyor ama bakmayın söyle yazdığına. Çok minnoş, narin bir petimiz o da. Şimdi ne yapıyoruz? Birinci köye gidiyoruz. Nevale'yi bir hesaplayalım. Ondan sonra ne kadar para kazanmışız? Kar mı zarar mı sistemi biliyorsunuz burada çalışmıyor. Çünkü zararlık hiçbir durum yok. İlla ki kar ama ne kadarlık kar yaptık. Şimdi onun tartışmasında birinci köyde yaparız. Hızlıca ben birinci köye geçiyorum. Birinci köye geldik. Bakalım Nevale'yi hesaplayalım. Hızlıca bir düzenledik envanterimizi, çıkan itemleri. Hava kılıcı B K. Zaten en güzel, en pahalı çıkabileceklerin en güzelleri bu. Bu ne kadar? Şu anda bu yedi buçuk M'den gidiyor. yedi buçuk M bunu sayalım. Öfke B K'da iki buçuk M'den gidiyor desek ortalama. Şu anda ikisi on M yaptı. Sonra yaşama isteği falan bunlar çöp artık. Burasını komple çöp olarak sayıyorum. Para hiç hesaplamayacağız. B K'lardan on M kazandık. Buradan da bir M. Hız taşı, geriye kalan çöp. Çöpler de işte iki yüz elli K'dan maden atmalı olarak satılıyor. Yani şöyle hesaplarsak dört tanesini bir M, iki M, üç M. üç M de burası. Bir de bu dört M. Toplam on dört M taşlarla birlikte yaptı. Bir de cennetin gözü kolye var. Bu da bir M yapsa on beş M artı iki iki M'de bilinmeyen tılsım. Niye iki M derseniz normalde piyasası o kadar değildi. Kan ritüeli etkinliğinden dolayı hep bunlar zaten onarlı onarlı gidiyor. Tam da on tane çıkmış. iki M'de bunu sayarsak on yedi M. Bunlar da saymıyorum artık. Yaptığımız E T P görevini de saymıyorum. Hani o da zaten görevdi. on yedi M, yirmi tane taş kestik. yirmi tane şeytan metninden on yedi M para kazanmış olduk. Bayağı karlı bir gün. Hani yirmi tane şeytan metnini ne kadar sürede kestim dersen ben bir saatte kestim. on yedi M'de bu level için. Zaten ben metin kesmeyi de çok seviyorum. Bayağı da hoş, zevk alarak yaptığım bir işti. Kestik. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi biyoloğa gidiyoruz. Bir saat kalmıştı. Bayağı geçti süresi. Hızlıca ben biyoloğa vereyim bizim lanet kitabını. Ondan da kurtulayım. İnşallah geçer. Hızlıca biyoloğa gidiyoruz. Biyoloğa geldik. Verelim bakalım bizim lanet kitabını. Lanet herif geçirecek mi? Hadi bakalım. Üzgünüm deme işte. Üzgünüm deme bana ya. Geçir sanki ne olacak? Parasında falan değilim de bir an önce bitsin gözüyle bakıyorum. O da bitmiyor. Her zaman bir engel oluyor bir şeyler. Şimdi bu videolukta bu kadar olsun. Buraya kadar geldiyseniz bir like atıp bir de yorum yapıp kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. on üçüncü bölümde görüşmek üzere.
This ain't over.